Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM kelime mealinde yetmiş üçüncü sayfadayız. Bu sayfa Âl-i İmran suresinin yüz seksen birinci ayeti kerimesiyle başlıyor. لَقَدْ سَمِعَ اللّٰهُ قَوْلَ الَّذ۪ينَ قَالُوا إِنَّ اللّٰهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَغْنِيَاءُ سَنَكْتُبُ مَا قَالُوا وَقَتْلَهُمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ وَنَقُولُ ذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ. لَقَدْ سَمِعَ şüphesiz işitti. Lekad elbette, şüphesiz, andolsun gibi pekiştirme anlatıyor. E, mazi fiilin başında semi'a mazi bir fiildir. Yani geçmişteki bir işi anlatıyor. İşitmiştir. E, Allahu Allah kavle, kavlini, sözünü, ellezine kimselerin, kalu diyen kimselerin, ne diyen? İnnallâhe hakikaten Allah fakirun fakirdir ve nahnu biz ise egniya zenginleriz, zenginiz diyen kimselerin sözünü işitmiştir. Egniya ganinin çoğulu, zenginler manasında. Senektubu yazacağız, ma kalu söylediklerini, onların bu dedikleri şeyleri, ve katlehum ve katletmelerini, öldürmelerini, el enbiyâe nebileri, peygamberleri öldürmelerini, bi gayri hakkin haksız yere, ve nekulu ve diyeceğiz, zûku tadın. Zuku zevkten geliyor. Zevk hani tatmak demek. Zuku zevk edin gibi bir mana var. Tadın azabe azabı, el harik yakıcı azabı tadın diyeceğiz. ذَٰلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ اَيْد۪يكُمْ وَاَنَّ اللّٰهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. yüz seksen ikinci ayet-i kerime zâlike bu bima kaddemet takdim ettiğiniz, işlediğiniz ameller yani günahlar yüzündendir. Bima kaddemet hani sunmak, takdim etmek, öncesinden yapıp göndermek manasında. Eydikum ellerinizle yaptığınız. Ve ennallâhe şüphesiz Allah leyse değildir bi zallamin zulmedici değildir lil abid kullara, kullarına karşı. اَلَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ أَحِدَ اِلَيْنَا أَلَّا نُؤْمِنَ لِرَسُولٍ حَتَّى يَأْتِيَنَا بِقُرْبَانٍ تَأْكُلُهُ النَّارُ.
yüz seksen üçüncü ayet-i kerime ilk kısmı ellezine, onlar ki, o kimseler ki, kalu dediler, innallâhe şüphesiz Allah ahide ileyna bizden ahit aldı, bize emretti yani. Elle nu'mine iman etmememiz konusunda bize emretti. Li rasulin hiçbir peygambere dediler. Hatta ye'tiyena bize getirene kadar veya biz bunu bize getirmedikçe şeklinde de çevirebiliriz. Bize getirmedikçe bir kurbanın, bir kurban getirmedikçe. Te'ekuluhu yiyeceği, yakacağı bir kurban. Ennar ateşin yakacağı bir kurban getirmedikçe peygamberlere inanmamamız konusunda Allah bizden ahit aldı dediler. قُلْ قَدْ جَاءَكُمْ رُسُلٌ مِّنْ قَبْلِي بِالْبَيِّنَاتِ وَبِالَّذِي قُلْتُمْ فَلِمَ قَتَلْتُمُوهُمْ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. yüz seksen üçüncü ayet-i kerimenin devamı. Kul de ki kad câekum gerçekten size geldi. Câe geldi, kum size. Rusulün, rasuller, peygamberler. Rusul, Rasulün çoğulu. Evet, peygamberler, elçiler geldi. Min kabli benden önce, e, bil beyinati beyinelerle, apaçık mucizelerle, delillerle. Ve billezî kultum ve dediğiniz mucize ile, ve billezî o şeyle ki kultum dediniz. Felime kateltumuhum peki niçin onları katlettiniz? Felime peki niçin demek. Neden? Kateltumuhum onları öldürdünüz. İn kuntum eğer iseniz sadıkîn doğru söyleyenlerden iseniz. فَإِنْ كَذَّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ مِّنْ قَبْلِكَ جَاءُوا بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ وَالْكِتَابِ الْمُنِيرِ. yüz seksen dördüncü ayet-i kerime فَاِنْ كَذَّبُوكَ buna rağmen eğer seni tekzip ederlerse yani yalanlarlarsa e, fakat küzzibe gerçekten yalanlandı. Elbette muhakkak ki küzzibe yalanlandı. Burada küzzibe meçhul kalıpta. E, Rusulün peygamberler, elçiler min kablike senden önce de ca'u gelmişlerdi veya geldiler bil beyinati apaçık mucizelerle, beyinelerle e, gelen peygamberler ve zuburi ve sayfalar, zubur, zeburun çoğulu sayfalarla gelen vel kitap ve kitab ile el münir aydınlatıcı, hani nurdan geliyor, ışık veren, nurlandırıcı kitap ile gelen peygamberler de yalanlanmıştı.
Kullu nefsin zâikatul mevt ve innemâ tuvaffevne ucûrakum yevmel kıyâmeh. yüz seksen beşinci ayet-i kerime ilk kısmı kullu nefsin, her nefis, zâikatu, tadıcıdır, tadacaktır, zevk edecektir. El mevti, ölümü tadacaktır. Ve innema, ancak, tuvaffevne, tas tamam verilecektir. E, ucurakum, ecirleriniz, yaptıklarınızın karşılığı. Yevmel kıyameti, kıyamet günü. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. yüz seksen beşinci ayet-i kerimenin ikinci kısmı femen, her kim, zuhziha, uzaklaştırılırsa, zuhziha, anin nari, ateşten, ve udhile, ve dahil edilirse, katılırsa, el cennete, cennete, fekad fâze, işte o elbette muhakkak ki kurtuluşa ermiştir. Fâze, kurtulmuştur demek. Ve mel hayatü dünya, dünya hayatı değildir. Buradaki ma değildir manasında. İlla başka bir şey değildir. Meta'u, bir meta, yani bir faydalanmadan başka bir şey değildir. El gurur, aldatıcı bir faydalanma. Gurur aldatıcı demek. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنْفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذ۪ينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا. yüz seksen altıncı ayet-i kerime ilk kısmı لَتُبْلَوُنَّ, andolsun imtihan edileceksiniz, sınanacaksınız, deneneceksiniz. Baştaki lam ve sonundaki şeddeli nun pekiştirme anlatıyor. Elbette, muhakkak ki gibi İptila edileceksiniz. Fi emvalikum, mallarınız konusunda, mallarınız hakkında ve enfusikum, ve canlarınız hakkında imtihan edileceksiniz. Ve letesme'unne, ve elbette muhakkak ki işiteceksiniz. Yani bir takım sözler işiteceksiniz. Minellezine, kimselerden, utu, kendilerine verilen, el kitap, kitap verilen kimselerden bir takım sözler işiteceksiniz. Min kablikum, sizden önce kendilerine kitap verilenlerden. Ve minellezine, ve kimselerden, eşraku, şirk koşan, ortak koşan, Allah'a şirk koşan kimselerden, e, eden kethira, birçok eziyet verici sözler işiteceksiniz. Ve in tasbiru ve tettekû fe inne zâlike min azmil umur.
yüz seksen altıncı ayet-i kerimenin devamı. Ve in tasbiru, eğer sabrederseniz, ve tetteku, ve sakınırsanız, fe inne zâlike, şüphesiz bu, min azmi, azmedilecek, yani e, ciddi, kararlı el umur, işlerdendir. Sadakallahul azim. Muhakkak ki Yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.